iPhone, iPhone.
Come on, yeah.
Hook, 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 hook.
Yeah. Hook. Bak görüyor musun? Yeah. Eliyle adam yapıyor. Yeah, very nice. Eğer böyle dışarı çıkmak istemiyorsanız Grab'den yemeğinizi de sipariş verebiliyorsunuz. Bu da Grab. Vallahi çok yorulduydum. Bak abi kebap yapıyor. Böyle delicious. Hello. Huh? You are biggest. Your sister. And there. <laughs> You sitting here, you sweetie. Tabii yine dünkü gibi buradan yemek yiyeceğiz. Bu sefer çorbayı deneyeceğiz. Arkadaşlar kaldığım otel burası. Otelin Townhouse diye, Oyo Townhouse. Çok güzel bir yer. Bakarsanız yüksek. Böyle. Dün de göstermiştim. Şimdi şuradan bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra A T M baktık. A T M'de daha ileride para bozdurmak için. Allah'tan uzak değil. O da iyi. Ama hava var ya, muhteşem sıcak. Acayip sıcak. Of. İçeri girdim. Şuradan şimdi dışarısı hamam gibi. Şu küçücük yer sadece bir otomat koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi para çekiyoruz. Buraya da klimanlar yerleştirmişler. O kadar güzel ki bir de koku var koymuşlar. Çok güzel ya. Vallahi hayran kaldım. İçerisi o kadar soğuk ki mis gibi, ne kadar güzel. Oh. Harika. Bu bankaya geldik. Karşıda otomat. Otel hemen yanı başımızda. Bir dakikalık, çok şanslıyız. Normalde bir banka otomatı bulmak için çok yer geziyorsun. O yüzden şansımıza hemen yanımızda çıktı ya. İki adımlık. Aa, çok süper. Böyle bir yer. Hmm.
Bugünkü menüde de çorbamız var. Gerçi şöyle göstereyim size. Bilmiyorum, çatal da veriyorlar ne için? Ha böyle makarnalı, soya soslu, tavuklu çorba. Kahvaltı yapmadık. Neyse, kahvaltılık. Bu fazla bir şey doyuracağını sanmıyorum da ama idareten bir mide boşluğumuzu alalım dedik. Ama fena değil, güzel ha, tadı da güzel. Dün yedik, bir şey olmadı. Bugün de olmaz diye düşünüyorum. Çünkü ufacık bir yer ama güzel, lezzetli yapıyorlar. Şöyle bir de çili var. Acılı. Neyse, bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bak burada da ayakkabı diktiriyorsunuz. Geçen sefer benim ayakkabım koptuydu böyle sandalye. Onu kopturuyor. Bak burada dikiyor adam. El yapıyor değil mi? Bak görüyor musun? Ya eliyle adam yapıyor. Yeah, very nice. Gerçekten süper ya. Adam seyyar geziyor. Seyyar geziyor ve nerede Auftrag alırsa, iş bulursa orada oturuyor, çöküyor, orada ayakkabı dikiyor. Bizim kızın da ayakkabısı koptu. Dün ayağına bastım. Onu diktirecek. Aslında bu abi çok güzel bir şey yapıyor burada aslında, biliyor musunuz? Yani adam kültürleri ölmemiş oluyor. Yani bu, bunları bu gibi e, unterstützen yapıyorlar ya, koruyorlar ya. Nerede bulursan yani büyük büyük yerlere gitmene gerek yok. Böyle yerlere de verebiliyorsun. Adam çok sağlam, güzel yapıyor ve böylelikle de adamlar kendi kültürlerini koruyorlar yani. Başka ülkelere baktığın zaman bu gibi kültürel şeyler yok oluyor. Hadi otursun, Türkiye'de böyle birisi otursa, ayakkabı dikmeye baksa hemen birisi oradan gelir, adamın her şeyini alır götürür. Zabıtalar mesela. Selam aleyküm.
Waalaikumsalam. Sorry, eh, safety belt. Sorry, sorry, sorry. Ah, oh, oke, oke, siap.
Adamların böylelikle kültürü ölmemiş oluyor. Güzel.
Apa ini namanya?
Ini namanya apa? Kaliber. Hah?
Merhaba.
Kaliber. Kaliber. Kali besar. Kali besar.
Huh?
Kali besar.
You are biggest. Your sister. And there. <laughs> You sitting here, you sweetie. This is your place. <laughs> Good. Ha, burası da böyle bir göl. Oo, balık da var. Look at that. Look at that.
<laughs> Coconut.
Coconut. It is not finished. Yeah, you cannot.
Ya, sayang. This is uh, still young.
This is not good. Yeah. Daha çok genç. Görüyorsun değil mi? Çok fakir insanlar var ya. Kedi de burada. Bak kedi de oyun oynuyor. Sen ne oyun oynuyor sen? Zavallı. Ya insanlar işte böyle, ne bileyim, bunların çoğusu bu insanların burada dışarıda da yatıyor. Evi yok, barkı yok çoğunun. Yazık ya. Mesela şu arkamdaki duran adam, o da öyle. Yazık. Gerçekten bazen içler acısı. İşte her ülkenin bir başka yüzü var. Bir güzel tarafı var, bir de kötü tarafı var. Hem kötü tarafını hem iyi tarafını şu anda görüyorsunuz. Benim kaldığım taraf çok değişik. İnsanlar daha şeyli, böyle ne diyeyim sana, zengin kesim. Bu tarafı da böyle çok fakir kesim. Görüyorsunuz zaten. Evlerden olsun, yerlerden olsun, kaldıkları yerden olsun. Burada ne yersen ye. elli sent, elli kuruşla bir euro arasında yemek de yiyebiliyorsunuz. Ha, bugün sabah yedim ya ben öbür tarafta. Orası işte temiz yine. Buraya göre çok temiz. Bak restoran. Burası. Hello.
Eating.
Thank you. Buradan da telefon kartımızı alacağız. Ben gitmiyorum ekstra. Ben gittim mi abi? Adamlar benden hemen kafadan on euro atıyor, altı euro atıyor, yedi euro atıyor. Ben de kızı gönderiyorum, benden kız alıyor. Ne yapayım? Bak abi kebap yapıyor. Böyle delicious. Hello.
Ayo.
You make what what is this? This chicken?
Sate ya.
Ah, good good rice. Birazcık paketlemiş rice. Biraz da yanında şiş yap. Şişleri gördünüz mü? Küçük küçük bu kadar şişlerle bir şeylik satıyorlar. Küçücük. Ama elli kuruş falan işte. Oy, az kalsın çarpıyordu. Oradan geldi ya, durmadı, durması lazımdı. Az kalsın çarpıyordu var ya. Ya çok tehlikeli. Şimdi yine geldim. Birkaç tane tişört alıyorum. Tişörtlerden bir tanesi böyle. Üstünde Quiksilver yazıyor. Bedenime, bedenime uymadığı için, tamam mı? X L alıyorum. L olmuyor. L çok beden şeyi değişik. X L aldığım zaman L gibi geliyor, oluyor. Bir de siyah aldım bunun siyahı. Bir de bunu aldım. Böyle. Gerçekten ve fiyatları çok mükemmel abi. Bunu e, Almanya'da ben on iki on üç euroya alıyorum bir tanesini. Bazı yerlerde yirmi euroya kadar. Şurada iki euro mu ne veriyorum buna sadece? iki euro. Çok mükemmel. Tişörtleri çok güzel. Bir de acayip kaliteli yani. Bak böyle her gözünüzü alabildiğiniz yerde burada var böyle. Tişört falan bulabiliyorsunuz. Ama mesela burada da çocuk eşyaları var. Gördüğünüz gibi. Ya.
Enam lima, enam lima tadi.
Terima kasih ya.
Sama-sama, bos.
Bak böyle gömlekler var. Ve kalitesi var ya, gerçekten mükemmel. Güzel kaliteleri var. Ucuz değil. Buradan aslında insanlar toptan alıyor. Başka bir yere gidiyor. Başka bir yerde satıyor. Bak uzun tişörtler var. Ceketler var. Ne ararsanız var. Dün gelmiştim buraya. Tekrar geldim. Tişört çok hoşuma gittiği için iki üç tane daha aldım.
Terserah mau berapa biji tuh. Guling ada guling tuh.
Yani. Bir de gömlek aldım kendime. Şimdi ben dışarı çıkacağım çünkü yanında olduğum zaman daha çok e, fiyatı yükseltiyorlar. Belki ben olmasam bir elliye alacak. Ben varım diye en fazla iki euroya kadar düşüyorlar.
Biji pakainya.
Eşyaları kaliteli.
Ah ya udah, berapa biji pakainya? Ya udah tuh mah.
Bir de başka bir yere gidip bakalım.
No, frame t-shirt.
No.
You can looking alone.
No.
Only one.
<laughs> No, no. Okay, looking up.
I take it. Wallah video inside.
Really? No, don't make it this.
<laughs> You don't buy for me, eh? You are so bad girl. You don't buy for me. Here. Come on. <laughs> What do you want to call photo?
Yes.
Okay, photo.
Ada ini. <laughs>
<laughs> Photo. Which making photo?
Yes. Eh, apa sih kalau kita?
Fotoin maksudnya dia mau difoto bareng sama dia nggak?
You want to make?
Sini fotoin.
You want to making photo?
Hah?
Eh, bahasa kamu dari mana?
Sini mau dipoto bareng nggak sama bule? Sini.
Yeah, come on.
Nah, mana kamera lu? Burem banget sih handphone lu.
Cici, Kimi, bahasa Inggrisnya kamu dari mana?
Udah cepetan, dia mau belanja. Ayo, sini gua foto bertiga.
<laughs>
Let's go.
Let's go.
Ayo, I, iPhone, iPhone.
<laughs>
Take a photo. Cepetan, jangan ketawa-tawa, yang benar.
Come on, yeah.
Eh, hook, hook, hook,
Oh my God.
Cepet.
hook.
Hook.
Yes.
Go.
Ah, come on.
Hold, hold. Oke.
Good.
Thank you.
Oke, mau pengen lihat. Oh, thank you so much.
Thank
Ih,
Yeah.
you.
oh, thank you so much.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Udah dia mau belanja.
Bye bye.
Ya.
Thank you, Mister.
Shopping.
Thank you. Kızlar da <laughs> elle fotoğraf çektireceğim diye. Kız diyor, sen diyor çok coolsun diyor. <laughs> Bir fotoğraf çekilelim diyor. Aa, çok iyiler ya. Cana yakınlar, cana çok yakınlar. Kaç kat? sekiz katlı burası. Dün de biliyorsunuz gezmiştik. Abi gezmeyle bitiremiyorsunuz. Çok büyük. Acayip büyük. Bak buradan iniyorsun, kaç stok aşağı iniyorsun, çıkıyorsun. Aşağısı var, bir de yukarısı var. Buradan da iniyor. Biraz daha dolaşalım sonra. Şu yerimizi bulduktan sonra bir tane tişört var, onu değiştireceğiz. Bir bulabilsek yeri bulamıyoruz. Çok karman çorman yer bulunmuyor. <laughs>
Belanja, Bang. Nah, sehannya lihat-lihat dulu boleh jangan naruhnya.
Neyse yine döndük dolaştık, aynı yere geldik. Bir türlü yeri bulamıyoruz. Neyse şunu bir bulalım da.
Neyse ki alışveriş bitti. Ben yani benimki bitti de kızı yalnız bırakıyorum sadece çünkü o onunla gezdim mi daha çok pahalı söylüyorlar. O da kendisine bir şey alacak. Beni yanında gördüler mi hemen fiyat iki katına çıkıyor. O yüzden bıraktım, kendisi alışverişini yapsın. Burada dışarıda buluşacağız. Neyse, bugünlük burada bu kadar. Daha bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle de bir de ortamı göstereyim. Thank you. Polis de güzel. Wow. <laughs> Okay. <laughs> Okay, good, good. Nice. <laughs> Adam, <laughs> adam şov yapıyor. Eğer böyle dışarı çıkmak istemiyorsanız Grab'den yemeğinizi de sipariş verebiliyorsunuz. Bu da Grab. Vallahi çok yorulduydum. Böyle hamburger gibi bir şey. Bu da rice oluyor. Burada salata malata var. Böyle bir chicken göndermişler. Bunda da buna benzer bir şey. Yani şey, sebzeli yemek var bunda da. Bunda da böyle bir ekmek gibi bir şey. Yanında hediye veriyorlar. Şimdi ben bunları götüreceğim. Bana afiyet olsun. Odam da böyle.
Sekaligus diplomasi antara Tiongkok dan Indonesia.
Çantalarımı koydum.